Evet arkadaşlar, fonksiyonlar çıkmış sorularla videomuza başlayalım. Birinci sorumuz, bakın ne diyor? Bu f artı g fonksiyonu, bu f eksi g fonksiyonu. Şimdi baktığımız zaman A noktasında f artı g, yani fa artı ga neye eşitmiş? Bakın kime gidiyor? B'ye. A noktasında fa eksi ga bakın nereye gidiyor? 2'ye gidiyor. Bir de bize neyi vermiş bakın? FA çarpı GA'nın 8 olduğunu verdik. Şimdi bakarsak iki tane ifadenin farkı 2, çarpımı 8 ise bunlar 4'e 2 olur. Demek ki FA 4, GA'da 2. Cevabımız ne oldu? 6 oldu. Evet arkadaşlar, 2021 MSÜ sorusuyla devam edelim. Şimdi bizim 3 tane fonksiyonumuz var. Bakın birini maviyle, birini kırmızıyla, birini yeşille çizdik. Bize ne vermiş? F0 en küçük. Düzeltiyorum, G0 en küçük. Sonra F0, sonra da F1 demiş. Şimdi G0, bakın 0 noktası burası. Sıfırları karaladım. G0 en küçük ise görüldüğü üzere, yani G0 S0'dan küçük ise bakın G fonksiyonumuz burasıdır. G'yi bulduk. F fonksiyonu neresi acaba? Şimdi baktığımız zaman F0 F1'den küçükmüş. Bakın F0 burası, F1 de buraya geldiği için bakın yeşil olan fonksiyonumuzda ne oldu? F oldu. H fonksiyonumuza ne kaldı? Kırmızı kaldı. Bakın G, H, F oldu. Bize neyi soruyor? 2 noktasında. Bakın şimdi 2 noktasında zaten baktığımız zaman en yukarıda G değil mi? Sonra H, sonra F. Cevabımız ne oldu? Bursa oldu. Evet arkadaşlar, 2022 TYT sorumuzla devam edelim. Bakın ne diyor? 0-1 kapalı aralığında F ve G fonksiyonları bakın. Bu F fonksiyonumuz. Bu da bizim yeşil olan da G fonksiyonumuz olsun. Şimdi diyor ki A sayıları, A, B, C sayıları 0 ile 1 arasındaymış. Zaten görüldüğü gibi 0 ile 1 arasında fonksiyonumuz işliyor. FA, FB, FC birbirine eşitmiş. Acaba bu F'in neresinde eşit olabilir? Şimdi baktığımız zaman bunun buradan bir çizgi çektiğimiz zaman bakın burası, burası ve burası 3 tane noktada kesebilecek tek yer burasıdır. Şimdi buralardan aşağı inersek tabii ki en büyük kimmiş? C.
Sonra kim? B. Sonra kim? A bakın. A, B, C. Bunlar A, B, C'nin yeri belli oldu. Şimdi bize bunların G'deki görüntülerini soruyor. Bakın C'den yukarı çıktığımız zaman GC buradadır. A'dan yukarı çıktığımız zaman bakın GA buradadır. Bakın GB de buradadır. Bakın burası C, burası B, burası A. Dikkat ederseniz bakın en üstte C var, sonra A, sonra B. Cevabımız ne oldu? Bursa oldu. Evet arkadaşlar, 2022 AYT sorumuzu bakalım. Şimdi görüldüğü üzere ilk dikkat etmemiz gereken yer burası. Yani FG1, FH1, GH1. Şimdi bunu açarsak bakın F içinde G1, F içinde H1, G içinde H1 oldu. Şimdi dikkat ederseniz bakın F içinde, F içinde, G içinde ve ne içinde oldu? F içinde oldu. Şimdi bir noktasından bakın bir noktası burası. Bir noktasından yukarı çıktığımız zaman görüntüleri inceleyelim. Bakın G1'in görüntüsü bakın buradan çıktığımız zaman 5'tir. Demek ki burası 5 oldu. Yani bizim en küçük yerimiz F5'miş. Daha sonra H1'e baktığımız zaman bakın H1'in görüntüsü 4. Hem burada 4 hem burada 4. Demek ki burası F4. Burada ne oldu? G4 oldu. Şimdi sorumuzun diğer bölümüne baktığımız zaman bakın F5, G4 ve H4, G4 ve F4'ten bahsediyor. Şimdi hangisi F, hangisi G, hangisi H diyor. Şimdi 4 noktası arkadaşlar burada. 4'ten yukarı çıktığım zaman bakın en büyük G olduğu için birinci ibare G oldu. Daha sonra bakın F4 F5'ten büyük. Yani azalan bir fonksiyon. Onun için bakın ikincisi de F oldu. Otomatikman üçüncüsüne de ne kaldı? H kaldı. Cevabımız ne oldu bakın? G, F, H oldu. Evet, diğer bir çıkmış sorumuzla devam edelim. Bakın 3 tane fonksiyonumuz var. F, G, H fonksiyonları. Eksi 2 ile 2 arasında F çarpı G. Bakın şimdi Fx çarpı Gx'i inceleyelim. Şimdi F'in kökleri ne? Eksi 2'ye 2. G'nin kökleri ne? Eksi 1'e 1.
Gx çarpı Hx'in sıfırdan küçük olduğu yerlere bakacağız. Hx'in kökü neye bakın arkadaşlar? Sadece orijinden geçtiği için 0. Gx'in kökleri de biraz önce bulmuştuk. Eksi 1'e 1. Şimdi buna bir tablo yapıyoruz. Geldik. 1, 2, 3, 4, 5 tane kökümüz var. Soruyu 2'ye bölüyoruz. Bakın bu birincisi. Bu da ikincisi. Köklerimizi küçükten büyüğe sıralayalım. Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2. Şimdi bu Ayşe olsun. Bu Ayşe'nin çocukları. Bu Fatma olsun. Bu da Fatma'nın çocukları. Şimdi Ayşe'nin çocukları kimler? Bakın eksi 2, eksi 1, 1, 2. Şimdi baktığımız zaman işaretlerine. Arkadaşlar F'in işareti bakın. Kırmızıyla geliyor. Bakın kollar burada olduğu için F'in işareti artıdır. G'nin işareti bakın burada olduğu için eksidir. Artı ile eksiyi çarparsam eksi olduğundan dolayı eksiyle başlıyoruz bakın. Eksi, artı, eksi, eksi, artı, eksi. Her kökte bir işaret değiştirir. Nesini alacağız? Sıfırdan büyük kısmını. Cevaplarımız ne oldu? Burası oldu. Devam edelim öbür fonksiyonumuzla. Bakın öbür fonksiyonumuzun kökleri ne? Eksi 1, 0, 1. Şimdi G'nin işareti eksiydi. H'ın işareti bakın yukarıda olduğu için artı. Eksi ile artıyı çarparsak yine eksi olduğu için yine eksiyle başlıyoruz bakın. Eksi eksi artı eksi artı artı. Neresini alacağız bakın? Sıfırdan küçük kısmını. İkisinin kesiştiği yer bakın nedir? 1 ile 2 arası. Cevabımız ne oldu? C oldu. Evet, diğer çıkmış sorularımıza devam edelim. Grafiğimiz eksi 5 ile 5 arasında. Bakın FA, FB neye eşitmiş? 1'e. Bakın birden bir çizgi atıyorum. Burası bakın A olabilir, B olabilir. Burası A olabilir, B olabilir. Burası da A olabilir, B olabilir. Demek ki A'nın B'nin alabileceği değerler böyle 3 nokta. CD'de bakın 3'müş. Şimdi ben 3'ten bir çizgi çektiğim zaman bakın burası C olabilir, D olabilir. Burası yine C olabilir, D olabilir. Burası da yine CD olabilir. Şimdi baktığımız zaman birinci olayı inceleyelim. D diyor. Bakın D'yi buradan aldım varsayalım. Sonra C diyor. Onu da buradan aldık. Sonra B diyor. Buradan aldık. A diyor. Buradan aldık. Bakın olabilir böyle bir şey.
Öbüründe ne diyor? D diyor. D'yi buradan almıştık zaten. B diyor. Bakın B'yi buradan aldık. Sonra A diyor. A'yı buradan alıp C'yi de buradan alabiliriz. Bu da doğru. Diğer meseleye baktığımız zaman bakın B'yi varsayalım buradan aldık. Sonra A diyor. A'yı buradan aldık. Sonra D diyor. Hadi D'yi de buradan aldık. Ama C için artık yer kalmadı. Cevabımız ne oldu? 1, 2 oldu. Diğer sorumuza devam edelim. Bakın burada 3 tane fonksiyon var. F, G, H fonksiyonu. A diyor 0 ile 2 arasında, yani benim alabileceğim değer bu aradaymış. Şimdi bakalım koşulunu sağlayan A sayıları için hangisi doğrudur diyor. Şimdi baktığımız zaman G'nin F'ten büyük olduğu yer. Bakalım şimdi G'nin F'ten büyük olduğu yer. Şimdi şöyle baktığımız zaman şurasıdır. Bakın şu kısım, şu kısım ve şu kısım. Bakın G kırmızı, F mavi, kırmızı, mavinin üstünde. Bu aralıkta diyor H G'den büyüktür. Evet bakın H G'nin üstünde, birincisi doğru. İkinci olayımıza bakalım. H'nin G'den büyük olduğu yer. Bakın yine aynı aralık. Yani şöyle indirdiğimiz zaman bakın. H'nin G'den büyük olduğu yer. Bakın H üstte, G altta. F H'den büyüktür diyor. Hayır, F bakın en altta kalıyor. Yanlış. Şimdi diğer şıkka baktığımız zaman F'in H'den büyük olduğu yer. Ha, burası bu sefer bu aralık. F'in büyük olduğu yer D, G F'ten büyüktür diyor. Bakın G burada. F yukarıda kalıyor. Hayır, G büyük değil. Yanlış. Cevabımız ne oldu? Yalnız 1 oldu. Diğer sorumuzla devam edelim. Bakın ne diyor? A elemanıdır. 0, 1 arası. Demek ki A'mıza biz 0.5 diyelim. Şimdi B neye eşitmiş? B F içinde G A'ya yani 0.5'e eşitmiş. Şimdi ben bunu F içinde G 0.5 dersem. Bakalım. Şimdi G 0.5. Şimdi 0.5 burası. 0.5'ten G'ye gidersek bakın gittiğimiz zaman döndüğümüz zaman 1.5 gibi bir değer alır. Demek ki burası 1.5'muş. Ne oldu? F 1.5'u soruyor. 1.5'tan bakın 1.5 burası. F'e gittiğimiz zaman bakın nereye geldi? 2.1 gibi bir yere geldi. Demek ki bizim B'miz 2.1 yani 2'den büyük bir sayımız. A da neymiş? 0.5. Daha sonra C için aynı işlemleri yaparsak bakın C eşittir. Nedir? Gof A. A neydi? 0.5. G içinde F 0.5'e bakacağız. Şimdi F 0.5'te bakın. Bakın F'ten 0.5'e gidersem 2.5 gibi bir sayı. G 2.5 ne? Bakın. G 2.5. Burası 2.5. Değil mi? G'den gittiğimiz zaman ne olur? 1.2 gibi bir sayı olur. Demek ki bizim C'miz de 1.2 oldu. Şimdi baktığımız zaman en büyük kim oldu? B. Sonra kim? C. Sonra kim? A. Yani cevabımız ne oldu? B, C, A oldu. Yani Bursa. Evet arkadaşlar, çıkmış sorularla devam ediyoruz. Bakın F bileşke F bileşke X'in en büyük değeri aldığı nokta A noktasıymış. Demek ki F bileşke F bileşke F A en büyük değeri alıyormuş. Bakın bu fonksiyonun en büyük değeri burasıdır. Yani 5'tir. Şimdi F içinde F bileşke A 5'miş. Şimdi baktığımız zaman F nerede 5'tir? Bakıyoruz. Aşağı indiğimiz zaman varsayalım 1,5 noktasında. Demek ki burası 1,5. F bileşke F A eşittir 1,5. Tekrar F içinde F A 1,5 yaptığımız zaman, şimdi baktığımız zaman F nerede 1,5? Bakın 1,5'tan çizgi attığımız zaman yaklaşık 3,5 gibi bir değere gelir. Demek ki FA'nın 3,5 olduğu yeri arayacağız. Şimdi de 3,5'tan bir çizgi attığımız zaman bakın nereye gelir? 2 ile 3 arasına gelir. Cevabımız ne oldu? C şıkkı oldu. <clears throat> Evet arkadaşlar, çıkmış sorularla devam ediyoruz. F of x en büyük değeri x eşittir a noktasında aldığına göre. Demek ki f içinde f içinde f x eşittir. En büyük değer nedir? Bakın burada 5'tir. Ne zaman? A olduğu zaman. Demek ki f içinde f içinde a eşittir 5. Şimdi f nerede 5 değerini alıyor? Bakın burada aşağı indiğimiz zaman 1,5 değerinde.
Diğer bir çıkmış sorumuza devam edelim. Bakın fog x fx çarpı gx'e eşitmiş. Fx eşittir 2x artı 3 ise g1 nedir diyor. Şimdi önce şunu bir ayarlayalım bakın. F içinde gx eşittir fx çarpı gx'tir. Şimdi bize neyi soruyor? G1'i. Buraya 1 yazıyoruz. F içinde G1 eşittir F1 çarpı G1 oldu. Şimdi F1 ne arkadaşlar? Bakın 5. F içinde G1 eşittir. Burası 5. 5 tane G1'e eşit. Şimdi bakın konunun en kritik noktası. Şimdi burada 5 olsaydı buraya 5. 1 olunca nasıl 1 koyuyorsam burada G1 yazıyorsa buraya G1 koyuyorum. Bakın 2 tane G1 artı 3 eşittir 5 tane G1. Karşıya attık. 3 eşittir 3 tane G1. Her tarafı 3'e bölersem G1'in 1 olduğunu görürüm. Diğer bir çıkmış sorumuza devam edelim. Bakın f artı g fonksiyonu x kareye, f eksi g 2x fonksiyonu x'e eşitmiş. Şimdi bize neyi soruyor? F4 çarpı G4'ü soruyor. Şimdi f'in 4 olması için burada 4. Fakat burada 2 vermemiz lazım. F4 artı G4 eşittir 16. F4 eksi G4 eşittir 2. Bir yok etme metodu yaparsak bakın gitti gitti. 2 tane F4 eşittir 18'den her tarafı 2'ye böldük. F4 neymiş arkadaşlar? 9'muş. F4 9. Şimdi F4 9 ise bakın G4'te 7 oldu. 9 7 de 16. G4'te neymiş? 7'ymiş. 9 kere 7 63 oldu cevabımız. Evet, diğer sorumuza devam edelim. Bakın <clears throat> x 0 ile 3 arasında bir sayıymış. Yani x'e vereceğimiz değerler 1, 2, 3. X'e 4, 5, 6, 7 veremeyiz. Bize ne demiş? Fx, fx artı 3'e eşitmiş. Yani bu fonksiyon üçer üçer artıyor ya da üçer üçer azalıyor demektir. Şimdi <clears throat> bize f6'yı sormuş. X'e 6 veremeyiz. Neden? X'in kümesinde 6 yok. Bundan dolayı f6 f 3'e eşittir. Şimdi x'e 3 verebiliriz. X'e 3 verirsek 3 kere 2 6 1 daha f3 ne oldu? 7 oldu. Şimdi F7. X'e 7 veremeyiz. 3'er 3'e azaltırsam ne oldu? F4. Şimdi x'e 4 de veremeyiz. Bir daha azaltırsak ne oldu? F1 oldu. Şimdi x'e 1 verirsek ne oldu cevabımız? 3 oldu. Bakın burası 7, burası 3. Şimdi geldik F8'e. X'e 8 veremeyiz. Yine bundan dolayı. 3 azalttık F5. Bir daha 3 azalttık F2 oldu. Şimdi x'e 2 verirsek bakın 2 kere 2 4, bir daha 5 oldu. Bunların toplamı ne oldu cevabımız? 15 oldu. Evet, diğer bir çıkmış sorumuza devam edelim. Bakın fx fonksiyonu ve gx fonksiyonu var. F2x, bakın buralara 2x koyuyoruz. 2x 2x eksi 2 bölü 2 olur. Öbür taraftan ne diyor bakın? Gx artı 1. Buralara x artı 1 koyuyoruz. Bakın oran ne olur? X artı 1 çarpı x çarpı x eksi 1 bölü 3 oldu. Şimdi sorun oldu. Fonksiyon görünümlü denklem sorusuna döndü. Şu ikiler gitti bir kere. Sevgili arkadaşlar, bir denklemi çözerken ifadeler sadeleşiyorsa mesela bu x ile bu x sadeleşir bakın. Bunun bir kökü sıfırdır. X'i sıfıra eşitleriz. Daha sonra devam edersek bakın şunu iki parantezine aldım. X eksi 1 eşittir x eksi 1 çarpı x artı 1 bölü 3 oldu. Şimdi bakın burada da x eksi 1'ler giderse bunun da bir kökü daha 1 oldu. İçler dışlar x artı 1 eşittir 6. X eşittir 5 oldu. Diğer kökümüz de 5'miş. Toplarsak cevabımız ne oldu? 6 oldu. Diğer bir çıkmış sorumuzla devam ediyoruz. Bakın fx eşittir kx kare artı 1, gx eşittir kök x artı 2, fog 9 6 ise f2 nedir? Önce şu fog 9'dan başlıyoruz. F içinde g9 eşittir 6'ymış. Şimdi g9 diyor bakın. G9'u bulmamız için buraya 9 yazarsak kök 9 artı 2'den G9'umuzun 5 olduğunu görürüz. Demek ki ne oldu şimdi sorumuz? F5 eşittir 6 oldu. Şimdi ne yapıyoruz? X yerine 5 koyuyoruz. 25K artı 6 eşittir artı 1 eşittir 6. Karşıya attık. 25K eşittir 5. Her tarafı 25'e böldük. K neymiş? 1 bölü 5'miş. Demek ki benim fx fonksiyonum 1 bölü 5 x kare artı 1'miş. Bize neyi soruyor? F2'yi. X'e 2 verdik. F2 eşittir 4 bölü 5 artı 1. 5 kere 1 5. 4 daha. Cevabımız ne oldu? 9 bölü 5 oldu.
Diğer bir çıkmış sorumuzla devam edelim. F ax artı b x'e eşitmiş. F a b bölü a'ya f0 nedir diyor. Dikkat ederseniz baya bir harfsel bir soru. Şimdi bizim bir kuralımız vardı bakın. Bunun tersini buraya yazarsan fx fonksiyonunu bulursun. Yani bizim fx fonksiyonumuz x eksi b bölü a'dır. Bunun tersini buraya yazarsan f'i bulursun. Şimdi bize ne vermiş? Fa'nın b bölü a. Demek ki x'e a yazıyoruz bakın. A eksi b bölü a eşittir b bölü a'dan a'lar gitti. A'nın 2b olduğunu bulduk. Şimdi bize neyi soruyor? F 0'ı soruyor. Buraya bu sefer 0 koydum bakın. 0 koyarsam eksi b bölü a'yı soruyor bize. A neydi? 2b idi. Demek ki bunun yerine 2b yazarsak eksi b bölü 2b'den sadeleştirdiğimiz zaman cevabın eksi 1 bölü 2 olduğunu görürüz. Diğer bir çıkmış sorumuza devam edelim. Bakın fx artı y fx ile fy'nin toplamına eşitmiş. F2 eksi f1 10 sa f3 çarpı f4 bölü f5'i soruyor. Şimdi arkadaşlar elimizde sadece 2 ile 1 olduğu için buralara 1 yazıyoruz bakın. Ne oldu? F2 eşittir F1 artı F1'den F2 2 tane F1'miş. Bu F2'yi buraya götürür koyarsak bakın F2 yerine 2F1 2F1 eksi F1 eşittir 10'dan F1 10 oldu. Şimdi F1 10 sa değil mi? F2 ne olur? 20 olur. Demek ki bunlar nasıl gidiyor? Onar onar. F3 30 diye gidiyor. Demek ki arkadaşlar F3 30, F4 40, F5'te 50 dersek bunlar gider. 6 kere 4 cevabımız ne oldu? 24 oldu. Diğer bir çıkmış sorumuza devam edelim. Bakın fx fonksiyonumuz ax eksi b, gx fonksiyonumuz dx eksi e. 2. F artı g1 f1'e, f artı g2 g2'ye eşitmiş. Yani şunu açarsak f1 artı g1 eşittir f1'den, bakın bunlar giderse g1'in 0 olduğunu görürüz. Şimdi g1 0 ise buraya 1 koydum bakın. B eksi 2 eşittir 0'dan b'miz ne oldu? 2 oldu. Sonra devam edelim. Bunu açalım. F2 artı G2 eşittir G2'ymiş. Bu sefer de G2'ler gitti. Ne oldu? F2 0 oldu. Şimdi gelip burada 2 koyarsak 2a eksi b de 2 ile eşittir 0'dan. 2a eşittir 2'den. A'mız ne oldu? 1 oldu. Şimdi bize neyi soruyor? A çarpı B'yi. 2 kere 1. Cevap ne oldu? 2 oldu. Diğer bir çıkmış sorumuzla devam edelim. Bakın fx eşittir ax artı b'ymiş. Fof x fx artı 2 artı fx eşitmiş. Şimdi fof x ne demekti? Kendini kendinin içine yapıştır. Yani a parantezinde ax artı b artı b. Bu fof x eşittir. Fx artı 2 ne arkadaşlar? X gördüğün yere x artı 2 koy. A parantezinde x artı 2 artı b artı. Fx ne? Zaten kendisi. Ax artı b. Şimdi bunu çözersek buradan dağıttık bunu. Bakın bunu da dağıtacağız. A kare x artı AB artı b eşittir ax artı 2a artı b artı ax artı b oldu. Şimdi bakın şöyle soruyu ikiye bölelim. X'li terimler bunlar. A kare x eşittir 2ax. X'ler gitti. A kare eşittir 2a. A'lar da giderse A'mızın 2 olduğunu gördük. A2 ise şuraya 2 koyduk. Şuraya 2 koyduk. Bakın sabit terimlere bakalım. 2b artı b eşittir 4 artı 2b. Karşıya atarsak b eşittir de 4 oldu. Demek ki benim fonksiyonum fx eşittir 2x artı 4'müş. Şimdi bize neyi soruyor? F3'ü soruyor. X'e 3 verdim. F3 eşittir 3 kere 2 6 artı 4'ten cevabımız ne oldu? 10 oldu. Diğer bir çıkmış sorumuzla devam edelim. Bakın fog'u vermiş, gof'u vermiş. F2 1 ise F3 nedir demiş. Şimdi elimizde F2 olduğu için buraya 2 yazıyoruz. G içinde F2 eşittir 2'nin karesi 4 eksi 2 artı 1'den G içinden F2 eşittir 3 oldu. Şimdi F2 neydi arkadaşlar bakın 1. O zaman G1 neymiş? 3'müş. Sonra öbür fonksiyona geçiyoruz. Bakın fog x kare artı 3x artı 1'miş. G1 3 ise buraya 1 koyarsam bakın devam edelim. F içinde G1 eşittir. Buralara 1 koyarsak 1 artı 3 artı 1'den F içinde G1 ne oldu? 5 oldu. Şimdi G1 neydi? 3'tü. Şimdi ne çıktı sonuç olarak? F3 eşittir 5. Bize neyi soruyor? F3'ü soruyor. Cevap ne oldu? 5 oldu.
Evet arkadaşlar, çıkmış sorulara başlayalım. <clears throat> Dikkat ederseniz ne diyor? Gx eşittir x kare artı a, f bölü g1 eşittir 2, f çarpı g1 eşittir 18 ise gof 1 nedir diyor. Şimdi önce şunu bir incelersek f1 bölü g1 eşittir 2. Buna bakarsak f1 çarpı g1 eşittir 18. Şimdi iki tane sayının bölümü 2 çarpımı 18 ise bunlar 6'ya 3'tür. Demek ki f1 eşittir 6, G1 eşittir 3'müş. Şimdi G1 3 ise buraya 1 koyarsak 1 artı A eşittir 3'ten A'mızın 2 olduğunu görürüz. Yani demek ki bizim G fonksiyonumuz x kare artı 2'ymiş. Şimdi gelelim sorumuza. Ne diyor? Gof 1. G içinde F1'i soruyor. F1 ne? 6. G6 ne? Bakın 6'yı buraya koyarsam 6'nın karşısı 36 artı 2'den cevabımız ne oldu? 38 oldu.